Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar, Ağustos iki bin yirmi üç yayınına hoş geldiniz. Evet, klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla siz bir yükselen oğlaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız efendim. Evet sevgili yükselen oğlaklar, bu ay enteresan bir ay. İki tane retro var. Hem Merkür hem Venüs retrosu var. Bir de iki tane dolunay var. Evet efendim, enteresan bir ay. Hadi gelin masaya yatıralım. Şimdi yirmi üç Ağustos'a kadar Güneş Aslan Burcu'nda. Sizin doğum haritanızda sekizinci evinizde ve kendisine Venüs retrosuyla eşlik ediyor. Şimdi tabii ki Venüs'ün retro olması biraz sekizinci ev konularındaki odağınızı zorlayacak. Şimdi adım adım gidelim. Öncelikle Venüs retrosu yirmi iki Temmuz'da başlamıştı ve beş Eylül'e kadar devam ediyor. Şimdi sekizinci evinizde Güneş'in yanındaki bir Venüs retrosu özellikle yirmi üç Ağustos'a kadar bize diyor ki finansal konulara dikkat edin. Yani unuttuğunuz, eskiden kalan bazı harcamalar muhtemelen Venüs'ün etkisiyle tekrar gündeme gelecek. Bakın Venüs herkes aşk diye biliyor ama Venüs aynı zamanda finansal bir gösterge. Ve finansal gösterge olan Venüs finans evinde geriliyor. Bu da tabii ki finansal anlamda sizi zorlayacak. Ödenmemiş borçlar, maddi gedikler, bunlara falan çok dikkat etmeniz gerekiyor. Vergi, trafik cezaları, işte unuttuğunuz ödemeler, tabii ki nafaka, tazminat gibi konular varsa oralarda bir yavaşlama, sıkıntı, bir takım problemler olabilir. Öte yandan kredi alamadığınız bir banka hadi gel sana kredi verdik diyebilir ama retroda o krediyi çekerseniz de burnunuzdan gelir. Yani sakın bu işlere yanaşmayın. Tabii ki aileyle olan ortak harcamalar. Yani orada böyle ya benim cebimde bir delik mi var, bu para nereye gidiyor? Ya da aileden gelen parada bir yavaşlama. İş ortaklıklarınız varsa ortaklıklı paralarda yavaşlama, aksilikler. Yani bütün finansal konulara dikkat edin. Para trafiğinize dikkat edin. Bu anlamda zorlanacağınızı düşünüyorum ve bence maddi bereketsizlik dönemi, çok açık konuşayım. Yani bu anlamda zor. Tabii ki sekizinci ev sağlık evi. Bir takım sağlık konuları tekrar nükselebilir. Sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da sağlıkla çok uğraştığınız bir dönem olabilir. Tabii ki sekizinci ev ruh sağlığımızı da anlatıyor ve Venüs orada gerilerken acaba bir takım travmalarımı nüksettirecek, korkuları, endişelerimi nüksettirecek. Aslında bu dönemler bir terapiye gitmek için güzel, koçluklar için güzel, kukay ve benzeri enerji çalışmaları için güzel ve elbette terapiler dedik. E, astrolojik danışmanlık tam zamanı. Buyurun beklerim efendim. Evet, şimdi şöyle sekizinci ev cinsel hayatı anlatır. Bu retrolarda uygunsuz ilişkilere çok çekiliriz. Dikkat edin.
Özellikle böyle bir hastalık kapma durumları falan olabilir. Lütfen korunun. Karşıdaki ben temizim ya dese de güvenmeyin. Yani bakın çok açık konuşuyorum açıkçası. Şimdi tabii ki eksler falan geri dönecek hiç. Ya retroda dönen eksten hayır gelmez. Normal zamanda olabilir. Hayat bu. İnsanlar ayrılır, tekrar bir araya gelir. Herkes akıllanmıştır, ilişki düzeltilir ama Venüs Retrosu'nda o ilişkiden bir şey olmaz. O yüzden lütfen eksleri tekrar hayatınıza almayın. Yeni bir ilişkiye de başlamayın. Şimdi gelelim efendim Dolunay'a. Dolunay, ayın başındaki Dolunay, bu ay iki Dolunay var demiştim. Ayın birindeki Dolunay, yani bir Ağustos'ta Kova burcunda. Dolayısıyla ikinci evinizde, bu arada dokuz derecede. İkinci evin konusu ne? Para ve kariyer. E, Dolunay yine parayla ilgili bir alanda. Demek ki maddi tablonuz hemen ayın başında kendini belli ediyor. Hatta Temmuz sonu bunu anlamaya başlarsınız. Artık orada bir maddi gedik mi var? E, maddi konularda yeni kararlar mı almanız gerekiyor? Finansal gündemler. Bunlar ayın başında netleşiyor zaten. Bunu bu dolunayla beraber net olarak görüyoruz. Keşke beklediğiniz bir para gelse, satmaya çalıştığınız bir mülkünüzü satabilseniz şeklinde devam edeceğim ama para gelsin de o mülkü satmayın. Bakın Venüs Retrosu'nda sattığınız mülkten zarar edersiniz. Ha, mülk alırsanız daha da büyük zarar edersiniz. Sakın o işlere kalkışmayın. Ha, kariyerle ilgili bir şeyler netleşebilir. Aa, bir iş gelir, hadi inşallah. Kariyerle ilgili bir konu netleşiyor olabilir. Bu anlamda gayet güzel olur. Peki, devam edelim efendim. yirmi üç Ağustos itibariyle Güneş Başak Burcu'na dokuzuncu evinize girecek. Mars da orada, e Merkür de orada ama Merkür yine retro. Zaten Merkür Retrosu yirmi iki Ağustos on altı Eylül arası. Şimdi dokuzuncu evin konuları çok geniş. Yani yirmi üç Ağustos'tan sonra başlayacak o süreçte dokuzuncu ev konularında tabii ki Merkür Retrosu eşliğinde anlatacağım. Ne gibi sıkıntılar olabilir? Şimdi o geniş konular bir yerden sizi yakalarım umarım. Öncelikle dokuzuncu ev demek yurt dışı demek. Hani yurt dışı bağlantı konularınız varsa orada tabii ki ertelenmeler, gecikmeler, aksilikler yaşayacaksınız. Hani yurt dışında ticaret yapıyorsanız o ticarette bir takım sıkıntılar, gecikmeler olur. Yurt dışında yaşayanlar varsa, tanıdıklarınız varsa, arkadaş, eş, dost, sevgili, onlarla ilişkilerde problemler olabilir. Vize, pasaport konuları sizi çok zorlayabilir. Anlatabiliyor muyum? Bunlar hep sıkıntılı konular. Belki de eğitime gitmek istiyorsunuz. Hadi bakalım sıkıntı. Tabii bu arada dokuzuncu ev eğitimleri anlatır. Yani böyle akademik konular, eğitimler, sınavlar, burada bir yavaşlama, bir duraksama, bir takım sıkıntılar olabilir bakın. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle de aslında mesela eğitim başvuruları için falan hiç uygun bir dönem değil. Onu söyleyeyim size.
Dokuzuncu ev deyince eşimizin akrabaları gelir. Onların sorunları, onlarla iletişimde, ilişkilerde problemler, bütün bunlar tetiklenebilir. Mahkemeniz varsa davalık konular yavaşlayabilir. Hoş yazın ne mahkemesi ama belki orayla ilgili bir takım süreçlerde sıkıntılar olabilir mesela. Öyle söyleyeyim. Dokuzuncu ev yayıncılık konularını anlatır. Hani varsa böyle bir yayıncılıkla alakalı bir konunuz ya da çok basit bazen Instagram sayfanız. Hani oralarda bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Gelelim ayın son dolunayına. İkinci dolunaya. otuz bir Ağustos efendim ayın son günü. Evet, balık dolunayı demek ki üçüncü evinizde ve yedi derecede. Bu dolunay Satürnyen bir dolunay. Yani Ay Satürn kavuşumu var. Şimdi üçüncü evin konuları yine sürüsüne bereket. Ama belli ki böyle ayın sonunda o üçüncü evinizdeki dolunayla bir karar alacaksınız. Evet, bir karar alma var. Ha, o kararı sonra iyi yönetebilir misiniz? O karar üzerinde durabilir misiniz? Çok emin değilim bu kadar retrolu bir gökyüzünde ama bir karar alacaksınız. Çünkü orası zihnimizi anlatıyor. Tabii ki üçüncü ev deyince aklımıza kardeşler, akrabalar, yakın arkadaşlar gelir. Onlarla bir ortak gündem, onlardan gelecek haberler, hani bunlar çok ön plana çıkabilir ayın sonunda. Ticari bir takım konularınız vardır, orada bir şeyler netleşebilir. Bir sözleşmelik konu netleşebilir. Aracınızı anlatır, aracınızla ilgili bir gündem belki ay sonu netleşiyordur. Alıyorum, satıyorum. Tabii ki alıp satmayın. Retroda pişman olursunuz. Bakın bunu unutmayın. Bir seyahat ön plana çıkabilir. Tabii ki seyahatlerde iyi organize olmak gerekiyor bu dönemde. Belki de bir eğitim fırsatı gelecek. Bununla ilgili de çalışabilir. Bu arada biliyorsunuz haritalarımızda I C dediğimiz bir nokta var. Ya üçten ya dörtten ya beşten geçer. Sizinki üçten geçiyorsa ve yedi derece civarındaysa bu dolunay ailevi bir konuyu ön plana çıkabilir. E, taşıma, yer değişikliği konularını ön plana çıkarabilir. Satürnyen dedik. Ya Ay Satürn kavuşumları çok depresif yapıyor. Bence bu dolunayda zihinsel olarak biraz mutsuzsunuz. Biraz depresif olabilirsiniz. Bir sağlık konusu olabilir sizde ya da ailede ya da çevrenizde. Ve tabii ki e, umarım böyle akrabalar ya da kardeşlerle ilgili olumsuz bir konu tetiklenmez. Hani oralar sizi zorlamaz. Umarım Satürn bir sınav değil, onlarla ilgili güzel bir sorumluluk getirsin diye ümit ediyorum. Evet efendim. Şimdi aslında Venüs Retrosu çok daha geniş bir konu ve bunun genel etkileri sizi çok ilgilendiriyor. Lütfen o yayını bir izleyin. Bakın o yayını bu yayının sonuna hemen koyuyorum. Merkür Retrosu, onu çekeceğim. Orada daha neler var? Onu da lütfen en yakın zamanda çekeceğim, izleyin. Evet efendim, yeni yayınlarda görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. En derin sevgi ve saygılarımla.